Bu videoda sahip olduğumuz en pahalı değer birimi olan dikkatten bahsedeceğim. Eğer beni tanımıyorsanız ben Sezai Burak Kantarcı. Kendimden başlayıp dünyayı değiştiriyorum. İnsanlar herhangi bir şeyi satın alırken parayı kullanırlar temelde. Fakat her zaman motivasyonları değerdir. Yani indirimde olan bir kıyafetin o paraya değip değmeyeceğini düşünerek satın alma gerçekleştirirler veya eğlenceli, yani değerli olduklarını düşündükleri bir diziye vakit ayırırlar. Ben aksiyonlarımızın neredeyse tamamının değerler üzerine kurulu olduğunu fark ettiğim zaman birimlerini çıkarmak istedim. Bunların birbirinden farklı olarak nasıl noktalar bulunduğuna dair. Ve ortaya açıkçası üç aşamalı bir piramit çıktı. Değerlerin pahalılıklarına göre. En alt tabakada para var değer birimi olarak ve insanların alışverişte tüm dünya genelinde kullanabildikleri bir değer birimi aslında bu. Orta tabakada zaman var. Hepimiz için sınırlı olduğundan ve yeniden üretilemediğinden açıkçası değer birimi olarak paradan daha yüksek. Yani kazanılamıyor yeniden. En üst seviyede değer birimi olarak dikkat var. Sizi dinleyen bir insan size gerçekten sahip olduğu en değerli şeyi sunuyor aslında. Zihnini size açıyor, düşünceleriyle söylemeye çalıştığınız şeyi anlamaya çalışıyor ve problemin çözümüne ortak oluyor belki de. Birbirinden farklı değer birimlerinin piramitte ilişkisini fark ettikten sonra dikkatin ne kadar önemli olduğunu yeniden kavradık. Peki gelecekte daha farklı bir yerde olmak istiyorsak, daha iyi bir noktayı hedefliyorsak dikkatimizi nasıl koruyabiliriz? Buna ait nasıl yöntemler bulabiliriz? Ben bu konuyu araştırdıktan sonra açıkçası şu üç temel yöntemin paylaşmaya değer olduğunu düşünüyorum. Birincisi şartlayıcı alışkanlıklar. Böyle en önemli o an üzerinde çalışmak istediğimiz şeye karar verdikten sonra ona dikkatimizi vermeye hazır olduğumuz anda bir şartlayıcı alışkanlık bizim için kilit nokta olabilir. Bu şöyle örneklendirebilir. Mesela basit bir kum saati veya bir mum masanızda. Kronometre, artık sizin için hangisi uygunsa. Evet, ben şu anda odaklanmak istiyorum ve bunun üzerine çalışmak istiyorum dediğimiz zaman bizim dikkatimizi koruma şansımız daha yüksek olacak. İkincisi bir şey dinlemeden kulaklık takıyor olmak. Bunu ofisimdeki enfes bir zihinden öğrendim açıkçası. Onun düşüncesine göre kulaklık takan bir insan acil bir şey olmadıkça rahatsız edilmemeli çalışıyorken. Eğer çevrenizdeki insanlar dikkatinize saygı gösterme konusunda yeterince dikkatli değilse kulaklık sizin için bir kalkan olabilir. Çünkü kulaklık taktığınız zaman nispeten sizi daha az rahatsız edecek şekilde davranıyor çevrenizdekiler.
Üçüncüsü telefonunuzu siyah beyaz yapmak. Neurons şirketinin genel müdürü Doktor Thomas Ramsey bunu bir podcast'te söylüyor açıkçası ve nöropazarlamayla uğraşan bir şirket bu. Yani insan beyninin davranışlarını raporlar haline getirip insanların nasıl satın aldığı üzerine stratejiler kuran, bunu satan bir şirket. O şirketin başındaki insan, şöyle alıntı yapacağım ve linki de açıklamaya koyacağım. Telefonu siyah beyaz yaptığınız zaman telefonunuz size çok daha az çekici geliyor. Daha az çekici geldiği için de doğal olarak çok daha az dikkatiniz dağılıyor. Bu insanın bulunduğu şirketin müşterilerinin toplumun dikkatini satın almak isteyen ekipler, şirketler olduğu düşünülürse ve sunduğu raporlarında renkler, işte butonların şekilleri olduğu düşünülürse sözünü dinlemekte fayda olacağını düşünüyorum. Sunduğumuz üç farklı yöntemde üç farklı problemi çözdük aslında. Yani şartlayıcı alışkanlıklar kendimizle ilgili, kendi kendimize dikkatimizin dağılmasıyla ilgili problemi çözmek içindi. Kulaklıklarımız çevremizdeki insanların bizim dikkatimize saygı duymaması durumunu çözmeye çalıştı. Son olarak da telefonu siyah beyaz yapma tüm internete karşı aldığımız bir önlem oldu. Dikkatimiz sahip olduğumuz en kısıtlı ve en değerli bütçe. Onu kullanırken çok dikkatli olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoda sahip olduğumuz en değerli para birimi olan <laughs> Sorry.